Önce organik bileşikler üzerine durmuştuk. Organik bileşikler dediğimiz zaman bir hidrokarbonlar, iki fonksiyonel gruplar olarak adlandırılır, ikiye ayrılır demiştik. Hidrokarbonlara tekrar değinecek olursak, hidrokarbon dediğimiz zaman şu aklımıza gelmeli. Hocam sadece karbon ve hidrojenden meydana geliyorsa biz bunlara ne diyoruz? Hidrokarbon diyoruz. Hocam bunlar hidrokarbonlar bir alifatik bir de aromatik hidrokarbonlar diye adlandırılır. Alifatik hidrokarbonlar dediğimiz zaman da alkanların doymuş olanları, düz zincirlisi ve dallanmış olanlarına biz ne diyoruz? Alifatik hidrokarbonlar. Alifatik hidrokarbon dediğimiz zaman bir doymuş hidrokarbon. Doymuş hidrokarbon dediğimiz zaman ne demiştik? Yapısında hocam bütün bağlar tekli bağ ise. Yani sadece ne olacak? Sigma bağı olacak, pi bağı olmayacak. Eğer bütün bağlar tekli bağ ise bunlara ne dedik? Doymuş hidrokarbonlar. Doymamış hidrokarbon dediğimiz zaman yapısında ne olacak? Eğer pi bağı varsa, yani pi bağı ne demek? İkili ya da üçlü bağlar varsa biz bunlarda ne diyoruz? O zaman doymamış hidrokarbonlar diye adlandırıyoruz. Hocam doymuş olanlara ne dedik? Alkanlar. Alkanların düz zincirli ve dallanmış olanlarının genel yapısı neyle adlandırılırdı? Genel formülleri CnH2n artı 2 idi. Alkanlarda bütün bağlar nedir? Tekli bağlardır deriz hocam. Bunların tek karbonlusu vardır. Tek karbonlusu kimdir dedik? CH4'tür. Hocam dikkat edeceksiniz. Alkanlar dediğimiz zaman bunlar nedir? Apolar moleküllerdir. Apolar moleküller suda ne yapmazlar? Çözünmezler. Bunlarda sadece moleküller arasında hangi etkileşimler vardır? London etkileşimleri vardır diye bahsederiz. Hocam bunların VSEPR yapılarından bahsedersek AX4'tür. Niye derseniz hocam en küçük n yerine 1 yazdığımız zaman CH4 gelir. CH4'ün de açık yapısını yazdığımız zaman şu şekilde bir yapı meydana gelir. Hocam bunun adına ne diyorduk biz? Düzgün dört yüzlü. Düzgün dört yüzlü ve bağ açısı neydi? 109,5. VSEPR yapısı neydi? AX4 diyorduk. Hocam yapısında eğer bir tane çift bağ, en az bir tane çift bağ varsa bunlara biz ne diyoruz? Alkenler. Alkenlerin diğer adı olefinlerdir. Bunların da düz zincirli ve dallanmış olanlarının genel formülü CnH2n'dir. Hocam bunları göz önüne getirdiğimiz zaman en az bir tane ne olacak dedik? Çift bağ. Biliyorsunuz çift bağın bir tanesi sigma'dır. Diğer bağı biz ne deriz? Pi bağı diye adlandırırız. Anlaşıldı mı? Sigma bağları hibritleşmeye katılırken pi bağları hibritleşmeye ne yapmazdı? Katılmazdı diye bahsediyoruz. Hocam alkenler de yine apolar moleküllerdir. Apolar molekül oldukları için de sadece moleküller arasında ne vardır diyoruz? London. Hocam bunların en küçük yapısı C2. 2 karbonlu olacağı için C2H4'tür. Açık yapısını şöyle yazarız. Hocam 2 karbon var. 4 tane hidrojen olduğu için eşit olarak paylaştırırız.
Şu şekilde yazarsınız. Karbon 4 bağ yapacağı için bir tane çift bağ var. Şimdi buradakini merkez atomu aldığımız zaman bu şu demek. Hocam bir grup bağlı, bir de buraya bağlı. Şu tarafta bir grup gibi değerlendirirseniz bunun VSEPR yapısı AX3 şeklinde ifade edilir. Yani düzlem üçgen diye göz önüne getiriyorduk. Bağ açısı neydi? 120 derece. Hocam alkinler dediğimiz zaman alkinlerde de en az ne olmalı diyorum? Bir tane üçlü bağ olmalı. Üçlü bağlardan bir tanesi sigmadır. Geri kalan ikisine biz ne deriz arkadaşlar? Pi bağı diye adlandırırız. Sorularda karşımıza gelir. O zaman dersiniz ki hocam yine alkinler de nedir? Apolar moleküllerdir. Apolar molekül oldukları için London etkileşimleri vardır diye bahsederiz. En küçük üyesi 2 karbonlu olduğu için C2H2'dir. Bunun adı da asetilen. Daha önce söylemiştik ya da etin olarak adlandırılır. Hocam iki karbonu yazarsınız. Birer tane hidrojen olduğu için eşit olarak paylaştırırsınız. Karbon 4 bağ yapacağı için 3 tane de bağ yazdık. Şimdi buradakini merkez atomu aldığımız zaman şuraya bağlı olan bir grup var. Şu tarafta bir grup değil mi? O zaman merkezde nedir? A. Merkezde A'dır her zaman VSEPR yapısını gösterirken. Bağlı olan grup bir burası, bir de burası alınır. O zaman X 2'dir diye bahsederiz. Bunun geometrik şeklini sorarsa neydi? Doğrusal. Bağ açısını sorarsa sanki bir düzgün düzlem gibi düşünüp nedir? 180 derece diye ifade ediyoruz. Bunlar karşımıza çıkıyordu. Bir de aromatik hidrokarbonlar vardı. Aromatik demek hocam yapıda benzen halkası varsa neydi? Aromatikti. Benzen halkası farklı şekillerde gösterilebilir. Ama biz bileceğiz işte bu şekilde ya da göz önüne getirdiğimiz zaman C6H6 şeklinde veriyorsa benzendir. Burada benzen varsa aromatiktir, yoksa aromatik değildir diye bahsediyoruz. Yani sorularda mesela gelir karşımıza. Hocam bu bir aromatik bileşik midir? Evet hocam, yapıda benzen var mı? Var. O zaman nedir? Aromatiktir diye bahsederiz. Ya da göz önüne getirdiğimiz zaman şöyle ifade edersiniz. Hocam burada işte C2H5 var mı? Var. O zaman nedir? Aromatik bir bileşiktir şeklinde göz önüne getirmiş oluruz. Karşımıza gelir. Bundan dolayı dikkat.